Ve Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki o para sayma görüntüleriyle ilgili, yani o kaynağı belirsiz paralarla ilgili henüz net bir açıklama yok. Ee, herkes Cumhuriyet Halk Partisi içinde bir başka ismi işaret ediyor. Bir başka ismin yaptığı açıklama bir diğerininkini yalanlamış oluyor. Bülent Kuşoğlu'nun açıklamaları var. Ee, Ekrem İmamoğlu'nun açıklamalarını bir açıdan yalanlayan. Konuyla ilgili Özgür Özel'in, genel başkanın yeni açıklamaları var. Bakalım Cumhuriyet Halk Partisi içinde neler yaşanıyor bu kaynağı belirsiz paralarla ilgili.
Para kuleleri vergi kaçırmak için o vergiyi kaçırıyor. yirmi beşi yollanmış, on beşi nakit getirilmiş, orada sayılıyor.
Türkiye, C H P'deki milyonlarca liralık para kulelerini konuşurken Genel Başkan Özgür Özel'den itiraf gibi açıklamalar geldi. Özel, İstanbul İl binası satın alınırken vergi kaçırıldığını kabul etti.
Satıcı ve avukatı vergi kaçırmak için o vergiyi kaçırıyor. C H P vergi kaçırmıyor ama siz ona uyduğunuz için hadi kardeşim başkasına sat deyip gidip başka yere bakmak lazımken kaçırmayalım bu binayı diye onun şartlarını.
C H P Genel Başkanı Özel katıldığı bir televizyon programında yaptı bu açıklamaları. Para kulelerinin kaynağına açıklık getiremedi. Canan Kaftancıoğlu'nu sorumlu tuttu. Özel, Ekrem İmamoğlu'nun kasası olarak bilinen Fatih Keleş ve İmamoğlu İnşaat'ın Genel Müdürü Tuncay Yılmaz'ın balya balya euro ve T L'lerle kuleler yapmasını görmezden geldi.
Bütün gayrimenkul satışlarında maalesef satın alan satıcının şartlarına uymak zorunda kalıyor. Satıcı ben başka türlü satmıyorum, şu kadarını peşin şu kadarını kapora dediğinde ona uyuyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin buna uymak yerine bir başka binaya yönelmesi doğru olurdu orada.
Gazeteci Nuray Başaran, dönemin C H P İdari ve Mali İşlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu ile yaptığı görüşmeyi anlatarak Ekrem İmamoğlu'nun para kuleleriyle ilgili makbuz var, kendi aralarında teslim, tesellüm var iddialarının gerçeği yansıtmadığını ortaya koydu. Bu binanın tasarrufunda hiçbir eksiklik yok. Tapudaki değer neyse odur. O da yirmi dört milyon liradır. Bunu da banka marifetiyle yolladık. Onlar bir ödeme yapmışlarsa ben bilmiyorum. Parti içi açılmış ve toplanmış bir kampanya paramızda, bağış hesabımızda yok. Genel merkezde kayıtlar mevcuttur. C H P bunları açıklamalıdır dedi. C H P eski İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu da ifadesinde paranın nereden geldiğini bilmediğini söylemiş, o da mal sahibinin talebiyle bina ücretinin resmiyette düşük gösterildiğini ve paranın bir kısmının elden teslim edildiğini itiraf etmişti.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ile DEM'in arasında kurulan kent uzlaşısı adı verilen bu seçimde bir ortaklık var. E, bu ortaklık Esenyurt Belediyesi üzerinden ilk olarak başlamıştı hatırlarsanız. E, ilk olarak Ali Gökmen'i aday göstermişti Cumhuriyet Halk Partisi. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi Esenyurt ilçesinin demografisini de göz önünde bulundurarak, e, DEM'le bazı görüşmeler yaparak ortak bir aday çıkarma kararı almıştı. Ahmet Özer aday gösterilmişti. Şimdi Ahmet Özer bir televizyon programına katıldı ve kendi adaylığıyla ilgili, yani mensubu olduğu partiyle ilgili aslına bakarsanız itiraf niteliğinde bir açıklamada bulundu.
Biz de bir partiyiz. Hı hı. Bizim görevimiz sadece işte C H P'ye kazandırmak ya da A K P'ye kaybettirmek değil, kendi siyasetimizi de yürütmektir.
DEM Partili ismin aslında C H P'ye karşı bakış açısı buydu. Ama iki partinin anlaşması her şeyi bir kenara bıraktırdı. Devlet kurmak Kürtlerin hakkı diyen Ahmet Özer, C H P'den belediye başkan adayı gösterildi.
Siz beni tanıyasınız diye söylüyorum.
İşbirliği, kent uzlaşısı, bir bütünleşme neyse bunun ismi çok rahatlıkla görmek mümkün. Bence vatandaşımız da bunu artık görmeye başladı diye düşünüyorum.
DEM Parti otuz bir Mart yerel seçimleri için Esenyurt'tan aday gösterecekti.
Biz de bir partiyiz. Hı hı. Bizim görevimiz sadece işte C H P'ye kazandırmak ya da A K P'ye kaybettirmek değil, kendi siyasetimizi de yürütmektir.
DEM Parti'nin Esenyurt'tan aday çıkaracak olması tıpkı diğer il ve ilçelerde olduğu gibi C H P'ye oy kaybettireceği için bir anlaşma yapıldı. Aday olarak DEM Partili Ahmet Özer gösterildi. Ama oyların bölünmemesi için C H P'nin logosuna yer verildi.
Esenyurt'taki aday değiş tokuşu sonrası, şimdi orada da öyle bir konu var biliyorsunuz. Yani sağlık sebepleri nedeniyle aday geri çekildi. Demin işaret ettiği iki bin on beşte H D P'den milletvekili aday adayı olan Van'dan Ahmet Özer Esenyurt'ta belediye başkan adayı oldu C H P listesinden. Ardından DEM Parti şunu söyledi açık açık. Biz kent uzlaşısı yapıyoruz. Bunu net bir şekilde ifade etti. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi kabul etmiyor.
Esenyurt'ta C H P'den belediye başkan adayı gösterilen Ahmet Özer'in bir televizyon programında sarf ettiği sözler aslında her şeyi ortaya koydu. C H P'nin kendi belirlediği ismin olmadığı apaçık bir kez daha görüldü.
Biz de bir partiyiz. Hı hı. Bizim görevimiz sadece işte C H P'ye kazandırmak ya da A K P'ye kaybettirmek değil, kendi siyasetimizi de yürütmektir.
Bu şey daha çok su götürür. Muhtemelen yarın öbür gün onlar da biz de artık bundan sonra özü başımıza siyaset yapacağız diye bir isyan bayrağı açabilir.
Yani kimle beraber çalışacaksınız diye söylüyorum.